Niye tersten gözüküyor? Canlı yayındayız. Ters gözüküyor.
Telefondan mı bak?
Bizim sayfamız.
Evet abi. Düz gözüküyor.
Yazı yazmış. Arkadaşlar selamünaleyküm. Aleyküm selam Barış Nur. Abiler e, YouTube'dan deneme yayını yapıyoruz. Deneme yayını. Bugün burada bir deneme yayını yapalım. Bakalım bir dahaki bir dahaki bir dahaki canlı yayını inşallah buradan yapacağız. Bir yaramazlık olmazsa, bir sıkıntı çıkmazsa. Aleyküm selam dedik. Yayını nasıl başlayacağız diğer arkadaşlar?
Abi sadece ne zaman bir şey olmaz.
Sadece sen varsın işte diğer arkadaşların bildirim alması var.
İşte bildirim alıyor.
Nasıl alacaklar?
Bildirim geliyor mu?
Şu benim
Aha bak direkt çıktı.
Ne?
Direkt işte
Ben buraya nasıl yazı yazacağım?
bir abi canlı yayın. Bak şu alttan geliyor.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Aleyküm selam. Bu bulanık mı gözüküyor Barış?
Abi normal.
Ben de bulanık gözüküyor. Tamam, dur bakalım, tamam.
Sezai hayırlı olsun falan yapmış. Sezai.
Teşekkür ederim Sezai Ülker. Hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim Sezai Ülker. Hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar bugün şu an yaptığımız yayın deneme yayını arkadaşlar. Deneme yayını bir deneyelim. Bir sonraki canlı yayını inşallah buradan açacağız. Bir sıkıntı çıkmazsa. Şey, Facebook'a link atmamız lazım ki millet buradan görsün.
Hmm.
Değil mi? Bir şey yapmamız için link atmamız lazım.
Görüntü acaba nasıl?
Sezai görüntü nasıl abicim? Bir yazar mısın sana zahmet? Eğer buradaysan, bizimleysen, bizimle sin herhalde öyle gözüküyor.
Sonra iki kişi.
Ben de buradan görebiliyorum değil mi?
Hmm.
Gerçekten. Ama benim ekran niye böyle bulanık? Bu.
İşte.
Sende nasıl?
Bende de bulanık duruyor.
Dur bakayım. Sezai ekran nasıl görüntü? Bir yazar mısın abi sana zahmet?
Galiba çıktı yayında.
Şu an. Ama millete nasıl ulaştıracağız Barış'cığım?
İşte gören gelmesi lazım. Abi Facebook'tan paylaşmamız lazım. YouTube kanalında yaptığımız.
Ben bunun linkini bugün böyle yapmadım.
Bu.
Belki bir dahaki yayında yapalım mı?
Yani.
Ama böyle oluyor bak. Tamam.
Şimdi denedik.
Arkadaşlar bir yarım saat sonra Facebook'tayız zaten. Ben bu deneme yayınıydı. Bir deneme yaptık. İnşallah bundan sonraki yayını buradan yapacağız. Abi katılımcı kardeşime, kardeşlerime teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdilik buradan kapatıyoruz. Şimdilik buradan kapatıyoruz.
Abi.
Abi biraz sonra bir yarım saat sonra Facebook'ta görüşmek üzere arkadaşlar.